Merhaba arkadaşlar, birkaç gün sonra geri döndüm. Şey için döndüm arkadaşlar. Hani toplulukta paylaşmıştım, belki görmemişsinizdir. 3 günlük böyle yaptığım takaslarda o kişiler hep şans, 2 kat şans olacaktı ya. 3 gün süreniz var. Muhtemelen 4. günde ne zaman kapatırsam o zaman kapatırım. Şimdi onunla ilgili size bir şeyler söyleyeceğim. <clears throat> Bunu yapacağım. Yorumları duraklatabilirim. Yani 4. günde yapılanları kabul etmiyorum. Saat 12'de falan da diye bir sınırı yok yani. Ben ne zaman kapatırsam. Başka? Yani sanırım başka bir şey yok. Biraz kısa bir video da olsun istemiyorum şu an. Anladınız sanırım. O yüzden biraz PKXD hakkında konuşacağım. Yeni gelen böyle petler var, biliyorsunuzdur siz. Belki oyuna girmeyen vardır diye bu gösteriyorum. Ben onları gayet beğendim. Bunlar gelmeden önce birinde görmüştüm Chrome kedisini. Ve huysuz kediye herhalde taç falan taktılar diye düşünmüştüm. Ya da geldi mi böyle bir şey diye düşünmüştüm yani. Ama gelmemiş. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Siz bir de adınızı ve kodunuzu da yorumlara yazmanız gerekiyor. Yani haberiniz olsun. Adınız ve kodunuz önemli çünkü o zaman sizi şey yapamam, yazamam işte. Yazmazsam da katamam size. Yazın yani mutlaka. Çekilişe katılıyorum gibi yazıyorlar ya, onlar gibi yazmayın anlamında. Bir de size bir şey soracağım. Burada en fazla kaç yaptınız? Böyle toplamada ben çok yapmadım da 108 falan yaptım. Yani çok da bir şey yapmıyor yani bu toplama. İşi bence yani bu 500 abone özel, haberiniz olsun. 1000 abonede sizce ne yapayım? Bir de o da var. Yani çekiliş mi yapsam diyeceğim. Değerli pet lazım bana. Yani o zamana kadar belki toplarsam bir güzel bir pet. O zaman onu çekilişi sunarım bence yani. Ben öyle düşünüyorum. Bir de üst üste çekilişte çıkarsanız merak etmeyin. Hile olmasın diye şey yapıyorum. Yani mesela hani geçenlerde Yıldırım PK işte falan diye çok saçma adını koymuş. Herhalde beni seçsin diye koymuş da ben öyle ayrımcılık yapmıyorum.
O mesela bir sonrakinde olamayacak. Yani öyle. Bir de bakın şu yeni gelen kulaklıklar falan var. Şimdi işte 1000 abonede ne yapayım onu mutlaka yazın bu arada. Bu arada ben en çok like alana, yani bir tanesi 100 falan like aldı. Bir tanesi ama 100 like alana 3 tane yapıyorum. Haberiniz olsun. Ama 100 like alan yoruma. Yani bu biraz zor bir şey ama yani bu videoyu biraz şey yapmamız lazım. Yaymamız lazım da 3 günlük süreniz var yani az bir kısıtlama, umarım bunu görmüşsünüzdür yani. Yani bunu görmediyseniz de üzgünüm yani. 3 gün sadece. Toplulukta da çünkü paylaştım bile. Değiştirsem mantıksız olur. Arkadaşlarınıza falan da söyleyebilirsiniz bunu yani. Tabii kıskanmıyorsun. <laughs> Bence yani söyleyin işte. Bir de size soru, bir sonraki videonun konusu ne olsun onu da sorayım size, bir sürü yorum gel. <laughs> Bir sürü yorum kaynağı. Bir kişi birkaç yorum atsın. Hatta bir kişi mesela bu kadar yorum atarsa acaba sayar mıyız? Saymayız tabii ki. Bir kişi tek bir yorum atabiliyor. Ve yan hesaplar ben bir kere çekiliş hilesi anlatmıştım da ben onları çok yemem, haberiniz olsun. Ben bulduğum için Venüs. Şüpheli. Bir dakika ya. Bu kim? Şimdi size sadık dost takas edeceğim. Bakalım. Şu gözlüklü panda illa koymamı bekleyeceksin. Bir de çalarmış. Yok ya. Yok ya, zaten tekrar yumurtası geldi onun. Niye isteyeyim ki? Bin. Bin bin bin. Ya hayır, bu sefer tavşan kaçamayacaksın. Arkadaşlar işte unuttuğum bir şey var mıdır acaba? Unuttuğum bir şeyse muhtemelen yorumlara yazarım, haberiniz olsun.
Bir de yani sizce mesela benim hayvanlarımı göstereyim. Bazı hayvanlarımı sattım ama yani bu kadar böyle, böyle hayvan, yani hayvanlarım var. Sizce bunlarla da bir şey yapabilir miyim? Yani muhtemelen yapamam ama bir de ben Joker sadık dostumu. Neyse boş verin siz. <laughs> Burada niye bomba var onu da soracaktım. Video uzun olsun diye bir şeyler soruyorum şu an. Yani yorumda yazıyorsanız çok sıkıntı yok. Beklerim ben şu an. Ama Monster'la ben hiç oynamadım, onu fark ettim. Ben de reklam izlemek isterim. <laughs> Na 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 na. Bir de yoruma şey yazın. Buradan beni izleyen birisine hiç burada premium bile çıkmış. Ama sadece bu güncellemede bana çıkıyor normalde çünkü. <clears throat> Hiç çıkmayan da yazabilir yani. Yani bilmiyorum işte. Bir de benimle takas yapmak isteyenler adım ve kodum biliyorsunuz. Siz bunları boş verin arkadaşlarım benim şimdi. Tamam mı? Tamam. <laughs> Şimdi bakın burada yumurta gösteriliyor ya. Aldım. Aa, yumurta çıkıyormuş. Ben havuç sanıyorum onu. Neyse. Şimdi size başka sorabileceğim bir şey var mı? Yani bir sorayım, ne sorayım, ne sorayım, ne sorayım. Aha, buldum. Bir de aha bir şart daha koyayım. Bir şart daha koydum. Bir de benim Uni'mi takip etmeniz gerekiyor. Bu arada bakacağım, bakabiliyorum çünkü. Şarjım azaldı. Neyse yani o zaman görüşürüz yani, ne diyeyim. Yazmayı unutma. Bunun kapak fotoğrafını düzenlemem gerekiyor. Evet, muhtemelen yarın gönderirim. Yarın da göndermeyebilirim. Bugün gönderirim yani, saat geçiyor aslında ama neyse, bay bay.